Karmaşık sayının bir reel sayıyla çarpımı, bir gerçek sayıyla çarpımı dediğimizde o karmaşık sayının hem reel kısmını aynı k sayısıyla çarpıyorum hem de sanal kısmını aynı k sayısıyla çarpıyorum. Yani k çarpı karmaşık sayı K A artı K B I şeklinde olur. Şimdi bu özellikleri uygulayalım. Z bir on eksi dört i, Z iki üç artı beş i. Bizden iki Z bir artı Z iki isteniyor başlangıçta. iki çarpı on eksi dört i ile Z ikinin toplamı üç artı beş i'nin toplamı. yirmi eksi sekiz i artı üç artı beş i. Burada reel kısımları toplarsak yirmi üç, sanal kısımları toplarsak da eksi üç olur. İşte aradığımız cevap yirmi üç eksi üç i oldu. üç Z bir eksi iki Z ikiyi hesaplayacağız. Öyleyse ne yapalım? Bunun bir yolu da üç Z biri ve eksi iki Z ikiyi bulup toplamaktır. Diğer yolda hemen üç ile Z biri çarpıp ne diyelim? otuz eksi on iki i diyelim. Buna ne ekleyelim? Z ikinin eksi iki katı. Yani bu az önce söylediğimizi direkt yapmış olacağız. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi altı. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi on i. Şimdi toplama işlemi yapabilirim. Çünkü zaten eksi iki ile çarptım. Ekstradan çıkarmama gerek yok. otuz eksi altı yirmi dörttür. Eksi on iki eksi on eksi yirmi ikidir. Eksi yirmi iki i oldu. Yani cevabımız yirmi dört eksi yirmi iki i'dir. Çarpma işlemine geldik karmaşık sayılarda. Toplama işleminden farkı, toplama işleminde reel kısımları birbiriyle topluyorduk, sanal kısımları birbiriyle topluyorduk, işimiz bitiyordu. Ama çarpma işleminde bütün ifadeyi birbirine dağıtmamız gerekiyor. A artı B i'yi C artı D i ile çarpacaksak A'yı hem C ile hem D i ile çarpıyoruz. Artı B i'yi de hem C ile hem de D i ile çarpıyoruz. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. bir artı i ile sekiz eksi beş i'yi çarpalım. bir artı i çarpı sekiz eksi beş i. Şimdi bir ile sekiz ve eksi beş i'yi çarpmadan i'ye geçmeyeceğim. bir ile sekizin çarpımı sekizdir. bir ile eksi beş i'nin çarpımı eksi beş i. Şimdi i'ye geçeyim. İ ile sekizin çarpımı sekiz i'dir. İ ile eksi beş i'nin çarpımı da eksi beş i karedir.
Eksi beş i artı sekiz i. üç i oldu. İ kare eksi bir olduğu için eksi beş ile çarptığımızda burası beş oldu. Burada da sekiz vardı. sekiz artı beş on üç oldu. Aradığımız cevap da üç i artı on üç veya on üç artı üç i diyebiliriz. yedi artı dört i çarpı iki i artı üç. Bu haliyle çarpalım direkt. yedi ile iki i'yi çarptık. on dört i. yedi ile üçü çarptık. yirmi bir. Artı dört i ile iki i'yi çarptık. sekiz i kare. dört i ile üçü çarptık. on iki i. Şimdi on dört i ile on iki i'nin toplamı yirmi altı i'dir. sekiz i kare, i kare eksi bir olduğu için bu sekiz i kare eksi sekiz olacak. yirmi bir eksi sekiz de on üç olacak. Artı on üç ya da on üç artı yirmi altı i diyebiliriz. Çarpma işleminin özelliklerine de bakalım hızlıca. Kapalılık özelliği vardır. İstediğim iki karmaşık sayıyı birbiriyle çarpayım. Sonuç yine bir karmaşık sayıdır. Değişme özelliği Z bir çarpı Z iki ile Z iki çarpı Z bir aynı şeydir. Birim eleman Z ile biri çarptığımda bir çarpı Z'ye yani Z'ye eşittir. Çarpma işleminin birim elemanı birdir. Karmaşık olarak göstermek istersek bir artı sıfır i şeklindeki karmaşık sayı, karmaşık sayılardaki çarpma işleminin birim elemanıdır, etkisiz elemanıdır. Ters eleman özelliği Z'nin çarpmaya göre tersiyle çarpıldığında sonuç bir olacaksa Z'nin tersi bir bölü Z dediğimiz sayı olur. Z'nin tersi, şu Z'yi karşıya attık, birin paydasına bir bölü Z, Z'nin çarpmaya göre tersi olur. Birleşme özelliği de toplama özelliğindeki toplamadaki birleşme özelliği gibi Z bir ile Z ikinin çarpımını buluyorum. Onu Z üç ile çarpıyorum veya Z iki ile Z üçü çarpıyorum. O bulduğum sonucu Z bir ile çarpıyorum. Sonuç eşit çıkar. O yüzden çarpma işleminin de birleşme özelliği vardır karmaşık sayılarda. Dağılma özelliği var ayrıca. Madem toplamayı da çarpmayı da gördük. Çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Z birin Z iki artı Z üç ile çarpımı Z bir çarpı Z iki artı Z bir çarpı Z üçtür. Bu soldan dağılma oldu. Aynı şekilde sağdan dağılma özelliği de olduğunu söyleyelim. Şimdi üç eksi beş i karmaşık sayısının eşleniği ile çarpımı soruluyor. üç eksi beş i karmaşık sayısının eşleniği üç artı beş i'dir. Öyleyse z çarpı z'nin eşleniği üç eksi beş i ile üç artı beş i'nin çarpımı.
üçleri çarptık dokuz. üç çarpı beş i on beş i'dir. Şimdi eksi beş i'ye geçebilirim. Eksi beş i ile üçün çarpımı eksi on beş i'dir. Ve eksi beş i ile beş i'nin çarpımı da eksi yirmi beş i karedir. on beş i eksi on beş i ne oldu? sıfır oldu. Burası gitti. İ kare eksi bir olduğu için bir eksi de burada var. Burası artı yirmi beş oldu. Cevap dokuz artı yirmi beş yani otuz dört oldu. Bu ifadedeki değişmeyen kuralı verelim biz. Bir karmaşık sayının eşleniğiyle çarpımı o karmaşık sayının reel kısmıyla sanal kısmının kareleri toplamına eşit. üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. Sonuç ne oldu? dokuz artı yirmi beşten otuz dört oldu. Burada da bulduğumuz gibi. Bunu da özellik olarak burada verelim. A artı B i karmaşık sayısının eşleniği ile çarpımı A kare artı B kare şeklinde. Reel kısmıyla sanal kısmının karelerin toplamı şeklinde tek seferde bulunabilir. Burada yine özel iki ifade var. bir artı i'nin karesi ve bir eksi i'nin karesi. Daha sonra soruları çözerken karşılaşacağımız işimizi kolaylaştıracak sonuçlara götürecek bizi. Peki nasıl? bir artı i'nin karesini bulalım. Peki nasıl bulalım? bir artı i'yi bir artı i'nin üzerine dağıtarak bulalım. bir artı i çarpı bir artı i. bir ile biri çarptık ve i'yi çarptık. bir artı i dedik. İ ile de biri ve i'yi çarpıyoruz. biri çarptım i. İ'yi çarptım i kare. İ kare nedir? Eksi birdir. bir eksi bir gitti ve ne oldu? iki oldu. O zaman bundan sonra kısaca ne diyebilirim? bir artı i'nin karesini gördüğümde iki i'dir diye direkt yazabilirim. Peki bir eksi i'nin karesine uygulayalım aynı şeyi. bir eksi i'nin karesi. bir eksi i çarpı bir eksi i. Dağıttık biri. bir eksi i oldu. Eksi i'yi dağıtalım. Eksi i artı i kare. Eksi i ile eksi i'nin çarpımı i kare. İ kare eksi birdir. bir ile gitti. Eksi i eksi i eksi iki i oldu. Bu da yine kısaca söyleyebileceğimiz bir şeye götürdü bizi. bir eksi i'nin karesini gördüğümüzde de eksi iki i diyebiliriz kısaca. Şimdi bu az önce öğrendiğimiz özelliği kullanıp bir artı i'nin yirmi dördüncü kuvvetini hesaplayalım. bir artı i'nin yirmi dördüncü kuvveti bir artı i'nin karesinin on ikinci kuvveti olarak yazılabilir. Karesinin on ikinci kuvveti ne demek? yirmi dördüncü kuvveti demek. bir artı i'nin karesinin artık biz iki i olduğunu biliyoruz. Yani aradığım şey iki i'nin on ikinci kuvvetidir. Bunu da iki üssü on iki çarpı i üssü on iki diye yazabilirim. on iki dördün katı olduğu için i üssü on iki bire eşittir. Cevap da iki üssü on iki olur. bir eksi i'nin yirmi beşinci kuvvetini hesaplayalım. Bunu da şöyle söyleyebiliriz. bir eksi i'nin yirmi beşinci kuvvetini yirmi dördüncü kuvveti kenara ayırıp bir eksi i'nin karesinin on ikinci kuvveti dediğimizde yirmi dört tane kuvveti kullandık. Geriye bir tane bir eksi i kaldı. Şimdi bakıyoruz, bir eksi i'nin karesi eksi iki i'dir. Bunun on ikinci kuvvetiyle bir eksi i'yi çarpacağız. Eksi ikinin on ikinci kuvveti on iki çift olduğu için iki üssü on ikidir. İ üssü on iki de birdir. Onu da bir diye yazalım. Hiç yazmasak da olur. bir eksi i. iki üssü on ikiyi bir eksi i'nin üzerine dağıtalım. iki üssü on iki eksi iki üssü on iki i oldu aradığımız sonuç.